Aşağıda bir okulun dikdörtgen biçimindeki bir katına ait plan verilmiştir. Dikdörtgen biçiminde dediyse eşit kenarları belirtelim. Bu kısa kenar gibi gözüküyor. Bu kenarla karşısındaki kenar birbirine eşit. Buradaki kenarla buradaki kenarlar birbirine eşit olacaktır. Bu plan üzerinde yer alan her bir bölüm dikdörtgen şeklinde olup bölümlerden bazılarının alanları verilmiştir. Her bir bölüm dikdörtgen olacak. Örneğin kütüphane dikdörtgen şeklinde, öğretmenler odası dikdörtgen. Kütüphanenin şu şekilde. Öğretmenler odasının da karşılıklı kenarları birbirine eşit olur. Diğer bölümleri de aklımızda kesinlikle dikdörtgen şeklinde olarak tutalım. Bu planda gösterilen her bir bölümün kenar uzunlukları metre cinsinden birden farklı birer doğal sayı. Kenarların hiçbiri bire eşit olmayacak. Buna çok dikkat edelim. Aklımızda her bir bölümün dikdörtgen şeklinde olduğunu tutuyoruz. Bir de kenarlarının bir metre olmadığını tutuyoruz. Peki bizden esas istediği neymiş? altı A sınıfının alanı kaç metrekaredir? Kütüphane ve öğretmenler odasının alanını biliyoruz. Şuradaki kısa kenarlar birbirlerine eşitmiş. Kısa kenarların uzunluğu ortak çarpan olacaktır. Çünkü alan kısa kenar çarpı uzun kenar eşittir alanı verir. Bir ortak çarpanı var kütüphaneyle. Bir de uzun kenarı var öğretmenler odasının. Bu ikisini çarpınca altmış metrekare geliyormuş. Ortak çarpanları düşünüyoruz. altmış beşin içinde bir çarpanı var. altmışın içinde de bir çarpanı var. Ama bir kenar uzunluğu bir metreden ne olacaktı? Farklı olacaktı. O yüzden onları eledik. Çarpan iki olabilir mi? altmış beş çift bir sayı olmadığı için ikiye bölünemez. ikiyi de eledik. üçü ele alalım. altı ile beşin toplamı on bir ediyor. Toplam üçün katı gelmediği için üç çarpanı da olamaz. Ortak çarpan da olamayacağı için altmış beşte olamayan altmışta olamaz. dörde baktığımızda dört zaten çift sayı. Yine dördün katı gelmez. Onu da eledik. Elediklerimizi silelim. dörtten sonra ne vardı? beş vardı. altmış beş birler basamağında beş var. Demek ki beşe bölünebilen bir sayı. altmış birler basamağında sıfır var. beşe bölünebilen bir sayıdır. Demek ki beş ikisinin de ortak çarpanı. Çarpanları bulduk. Çok güzel. Bu ortak çarpanlar hangi kenarlardı? Şu taraftaki kısa kenarlardı. Yani uzun kenarlarını bulmak kolaylaştı. beş ile neyi çarparsak altmış beş eder? altının içinde beş bir kere var, çıkardık. on beşin içinde beş üç kere var. Demek ki uzun kenar üç metreymiş. altmış beşten beş geriye gidersek altmış olur. O zaman bunun çarpanı on iki olur. on iki metre. Şöyle bütüne baktığımızda, yani okulumuz dikdörtgen biçimindeydi. Okulun uzun kenarı kaç etti? yirmi beş metre etti. Karşı kenarı da eşittir yirmi beş metre olur. Aşağı bölümlere doğru gidelim çünkü bize sorduğu altı A sınıfının alanı aşağı bölümde.
Buradaki kısa kenarlar birbirlerine dikdörtgen oldukları için lavabo bölümü dikdörtgen kısa kenarlar, altı A sınıfı dikdörtgen kısa kenarlar, altı B sınıfı kısa kenarlar eşit. Şöyle karşılıklı eşit. Buradaki karşılıklı kenarlar birbirine eşit. altı B sınıfının uzun kenarları birbirine eşit. Ortak çarpandan gidelim. Buradaki kısa kenar bir sayıya eşit. Buradaki de. Ve iki tarafında alanı biliniyor. Hadi alan formülünü yazalım. Lavabonun bir kenarı çarpı diğer kenarı eşittir. Neymiş? altı B sınıfının kenarının uzunluğu çarpı, tabii bunlar birbirine eşit olacaktı. Diğer bir kenarı eşittir yirmi yedi metrekare. Alan bu şekilde bulunuyordu. Onu yazdık sadece. Yine şu eşitlikten gidelim. Ortak çarpandan gidelim. on beşin çarpanlarından biri bir, kenar uzunluğu birden farklı olacaktı. Bir, o yüzden bir çarpanı olamaz. iki çarpanı olabilir mi? Çift sayı değil ki bunlar. Çarpanı olamaz. üç çarpanı olabilir mi? on beşin içinde üç var. Evet olabilir. yirmi yedi üçün katı. Evet olabilir. Demek ki ortak çarpan üçmüş. Bir tane kenarını bulduysam diğer kenarını da bulabilirim. Nasıl? on beşin içinde üç kaç tane var? beş tane. Diğer kenar beşmiş. yirmi yedinin içinde üç kaç tane var? dokuz. Diğer kenar dokuzmuş. Hemen bölümlerde de yazalım.
Evet, alanları verilenlerin kenarlarını bulduk. Ama bizden esas istediği alanın kenarını hala tam bulamadık. Bu tür durumlarda şeklin bütününe bakma ihtiyacı duyabiliriz.
Okulun uzun kenarı yirmi beş metreydi. yirmi beş metreden lavabonun beş metre, altı B sınıfının dokuz metre uzunluğundaki kenarları çıkarırsak altı A sınıfının kenarını bulabiliriz. yirmi beşten on dört çıktı, on bir kaldı. altı A sınıfının alanını bulmak kolaylaştı. Bir kenarı üçtü. üç çarpı üç çarpı on birden otuz üç metrekare. altı A sınıfının alanı otuz üç metrekare gelir.
Gelen iki pizzadan birincisi altı eş parçaya. Bakıyoruz şurada üç, bu tarafta üç, evet altı eş parçaya bölünmüş. İkincisi sekiz eş parçaya bölünmüştür. Bu tarafta dört, bu tarafta da dört eş parça var. altı eş parçaya bölünmüşse bir parçası bir bölü altı gelir. Aykut'un pizzası sekiz eş parçaya bölünmüşse bir parçası bir bölü sekiz gelir. Aygün'ün pizzasının bir dilimi şu şekilde ele aldık. üçte ikisini yemiştir diyor. Bu dilimi, yani bir bölü altısının ikisini yeseydi çarpı iki diyecektik. Ancak ikisini yememiş, üçte ikisini yediği için çarpı iki bölü üç gelir. Buradaki iki ile paydadaki altı sadeleşir. Burası üç olur.
Burası bir. Payları çarptığımızda bir çarpı birden bir gelir. Bölü paydaları çarpalım. üç çarpı üçten dokuz gelir. Aykut'un pizzasının bir, dil, bir dilimi bir bölü sekiz idi. Onu alalım alta. İki tanesini yeseydi çarpı iki diyecektik. Ancak beşte ikisini yemiştir. O zaman çarpı iki bölü beş gelir. Sadeleştirmeler oluyor mu? Bakalım. iki ile sekiz sadeleşir. Pay kısmında bir gelir. Payda kısmında dört. Payları çarpalım. bir çarpı birden bir gelir. Bölü. Paydaları çarpalım. dört çarpı beşten. Aygün'le Aykut'un yediği miktarları bulduk. Bizden istediği neymiş ona bakalım. Aygün'ün pizzasının kaçta kaçını yediğini işlemleri ile göstererek bulunuz. Kaçta kaçını yediğini bulmuştuk. dokuzda birine. Aykut'un pizzasının kaçta kaçını yediğini işlemleri ile göstererek bulunuz. Aykut'un pizzasının kaçta kaçını yediğini bulmuş.
Yirmide biridir.
Bir şeker dükkanında portakallı şekerler sekiz kilogramlık, limonlu şekerler altı kilogramlık kutularda satılmaktadır. Hemen bu şeker çeşitlerini belirtelim. Portakallı ve limonlu. Limonlu şekerler altı kilogramlık kutularda satılmaktadır. Evet, kutular olarak satılıyor. Bir kutusunu belirtiyor. Portakallı şekerin bir kutusu sekiz kilogram olarak satılıyormuş. Limonlu şekerin bir kutusu altı kilogram olarak satılıyormuş. Portakallı şekerlerin bir kutusunun fiyatı elli beş T L'ymiş. Bir kutunun satış fiyatı. Limonlu şekerlerin bir kutusunun fiyatı kırk iki T L'ymiş. Bu şeker dükkanında portakallı ve limonlu şekerlerden eşit kütlede satılarak.
Matematikte eşitlik kavramı çok önemlidir.
Kütle dediği bize ağırlık olarak kilogram olarak vermişti birimini. Bir miktar kilogram satışı olmuş portakallıdan da limonludan da ve kütleleri eşitmiş. Ve bize sorunun ilk cümlesinde kutular olarak satıldığını belirtmişti. Ama bize eşitliği kilogram olarak vermiş. Bunların öyle bir ortak katı olacak ki ağırlıkları eşit olacak, ancak bir kutuda farklı kilogramlar olduğu için kutu satışı sayısı birbirinden farklı olacaktır. İşte bu ince detayı bu soruda düşünmemiz çok gerekli. Bunu düşündükten sonra cümlenin devamına bir bakalım. Eşit kütlede satılarak dokuz yüz doksan dokuz T L gelir elde edilmiş. Bu satıştan toplam elde edileni biliyoruz. Kilogram satışını ve kutu satışını bilmiyoruz. O zaman ilk önce bilmediklerimizi bir bulmaya çalışalım. Boşlukları tamamlayalım. Nasıl bir ortak, hangi ortak katta buluşacağını bilmiyorsak en küçükten başlayarak bulabiliriz. En küçük ortak kattaki kilogramın satışından elde edilen fiyatı, en küçüğünü bulduysam, toplam ortak kattaki kilogramın fiyatını biliyorsam en küçükteki fiyata bölerim. Böylelik, böylelikle esas ortak katı da bulabiliriz. Bu yanımızda dursun. Daha sonra daha somut şekilde göreceğiz. Ortak katlarına bakacaksak şöyle katlar diyelim. Katlar. Portakallının, limonlunun. Birinci katı zaten sekiz ile altı idi. İkinci katı on altı, on iki. Üçüncü katı yirmi dört, on sekiz. Dördüncü katı otuz iki, dördüncü katı yirmi dört. Evet, yirmi dördü yakaladık eşitliklere. Şöyle yuvarlak içine alalım. En küçük ortak kat kilogram satışı yirmi dört kilogramdan olabilir. yirmi dört kilogramda portakallı satış katı üç ise üç kutu, limonlunun kutu satışı ise dört kutudur. Yani portakallı üç kutuda yirmi dört kilogram oluyor, limonlu dört kutuda yirmi dört kilogram oluyor demektir. Peki böyle olduğunda satış fiyatı ne olacak? Bir kutuda bir kutuyu elli beş T L'den satıyorsa portakallıda üç kutuyu kaç T L'den satar? üç çarpı elli beşten üç kere beş on beş, elde var bir. üç kere beş on beş, elde biri de kullandık on altı. yüz altmış beş T L eder. Limonlunun fiyatını bulmada sıra. Bir kutuda kırk iki T L satış varsa dört limonlu kutuda kaç satış vardır? dört çarpı kırk iki T L'den dört çarpı iki sekiz. dört çarpı dört on altı. yüz altmış sekiz T L eder. Bu eşit kütledeki satışların toplamı üç yüz otuz üç T L ediyormuş. En küçük ortak kat kilogram satışından üç yüz otuz üç T L elde ediyorsak dokuz yüz doksan dokuz T L'den
Kaçar kutu elde ederiz? Esas sorduğu da o mu?
dikkat edersek dokuz yüz doksan dokuz üç yüz otuz üçün üç katıdır. Hatta bunu bölerek de bulabiliriz. dokuz yüz doksan dokuzun içinde üç yüz otuz üç bir kere olamaz, iki kere olamaz, altı yüz altmış altı gelir. üç kere vardır. Demek ki neymiş? üç katıymış. Bize sorduğu ortak kilogram mı yoksa kutu mu? İşte ona dikkat edeceğiz. Sorunun sonunu okuyoruz o yüzden.
Portakallı ve limonlu şekerlerden kaçar kutu satıldığını işlemlerle göster diyor. E, ortak kilogramın üç katıysa ortak kilogramdan elde ettiğimiz kutu sayılarında yine üç katını alırsak bizden istediği kutu satış sayısını bulabiliriz. Portakalda üç kutu satınca ortak kilogram elde ediyormuş. üç katı dokuz olarak gelir. Limonluda ortak kilogramdan dört kutu geliyordu. Onun da üç katı on iki kutu olarak gelir. İşte bize sordukları dokuz ile on ikidir. İşlemleri de bunlardır.
Ve son sorumuzda çalışmamızı bitiriyoruz. Kısa kenar uzunluğu bir tam üç bölü beş santimetre olan dikdörtgen. Yandaki şekil dikdörtgenmiş. Kısa kenarları bura ve bu taraf. bir tam üç bölü beş santimetreymiş. Dikdörtgen şeklindeki kağıdın alanı on sekiz tam iki bölü üç santimetre karedir. Dikdörtgen alanı A eşittir on sekiz tam iki bölü üç santimetre kare. Bu kağıt kısa kenarlarına, yani şuralara neymiş? Paralel olacak şekilde yandaki gibi kesilerek. Bunlar birbirine paralelmiş. Kesilerek beş özdeş parça elde ediliyor.
Dikdörtgen kağıt beş özdeş parçaya bölünüyorsa bu kağıdın alanı da beş parçaya bölünür. Haydi bize verilen alanı beşe bölelim. Böyle bir bölmeyi rahat yapabilmek için tam sayılı kesri bileşik kesre çevirelim. Tam kısmıyla payda kısmını çarparız. Daha sonra pay kısmındakini üzerine ekleriz. on sekiz çarpı üç eşittir. üç kere sekiz yirmi dört, elde var iki. üç kere bir üç, iki daha beş. elli dördün üzerine iki ekleyecektik. Artı ikiden elli altı gelir. elli altı bölü payda neydi? üç idi. Onu yazalım. üç bölü beş çarpı bir bölü beş olur. Neden böyle oldu? Çünkü hangi sayıyı bire bölersek bölelim yine kendisini veriyordu. O yüzden paydasında gizli bir var. Ters çevirip çarpın. Herhangi bir sadeleşme olmadığı için çarpıyoruz. elli altı çarpı bir elli altı gelir. Bölü üç çarpı beş on beş gelir. Demek ki bir parçanın alanı elli altı bölü on beş imiş. Bizden esas istediği neymiş bakalım. Buna göre parçalardan birinin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Demek ki bu parçanın alanını bulduğumuz parçanın bize çevresini soruyor. Bir parçasının alanı elli altı bölü on beşti. Alan uzun kenar çarpı kısa kenardı. Eğer uzun kenarını biliyorsam elli altı bölü on beşi uzun kenarına böleriz. Böylelikle kısa kenarına ulaşırız.
Alan elli altı bölü on beşi uzun kenara sekiz bölü beşe bölüyoruz.
beş bölü sekiz gelir. Eşittir. Sadeleştirmelere bakalım. elli altının içinde sekiz var. yedi tane. sekizin içinde bir tane. on beşin içinde beş. üç tane var. beşin içinde bir tane var. yedi çarpı birden yedi gelir. Bölü üç çarpı birden üç gelir. Buradaki kenar yedi bölü üç. Esas sorduğu çevreydi. Buradaki kenarların toplamını alıp iki, iki katını alacağız. Çevre eşittir. Bu kenar sekiz bölü beşti. Artı yedi bölü üç çarpı iki. Paydaları eşitleyelim. sekiz çarpı üç yirmi dört. Artı yedi çarpı beş otuz beş bölü on beş çarpı iki. iki çarpı dokuz on sekiz, elde var bir. iki çarpı beş on, bir daha on bir. on beş çarpı bir payda on beş. Özdeş parçanın çevresi yüz on sekiz bölü on beşmiş.
Arkadaşlarımıza çalışmak için gönderelim.
Stil Matematiğe abone olunuz.